Pasliga'da günün ilk maçı. Haddini Bilbao YETYURT Sport'a karşı. Mehmet. Mehmet'ten Birol. Fatih. Fatih'ten Ramazan. Ramazan. Top hala Ramazan'da. Ramazan. Ramazan'dan pas Mehmet. Mehmet uzaktan denedi. Kendi arkadaşı Emre'ye çarptı. Taç Haddini Bilbao'nun. Kaleci Nuri. Osman. Osman'dan Muharrem'e. Muharrem, Osman. Osman'dan şık bir hareket. Fatih girdi araya. Fatih. Fatih uzaktan şut, Nuri kurtardı. Emre. Ramazan. Muharrem girdi araya. Serkan. Serkan'dan Sergen. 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 Top hala Sergen'de. Emre'den müdahale geldi Berkay. Taç atışı. Emir. Emir. Araya girdi Birol. Emir. Emir'den Sergen'e. Sergen kontrol edemedi, taç. Taçtan diğer taça çıktı. Topun başında Fatih taç atışı kullanacak. Fatih. Fatih'ten uzun bir taç. Emre. Emre. Emre'den güzel bir çalım. Emre. Mehmet ve avut. Emir. Emir'den bir pas denemesi. Top Berkay. Top Emir'de. Emir Ramazan mücadelesi. Faul dedi hakem. Sergen. Sergen. Sergen'den riskli hareketler. Emre girdi araya. Emre. Emre. Emre'den bir pas Muharrem. Berkay. Berkay tek başına. Bastı topa. Mehmet'ten taç. Muharrem. Muharrem. Berkay. Taç el değiştiriyor. Taç atışını Emre kullanacak. Emre'den Nuri. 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 Uzun bir top. Fatih defansta çok sağlam. Eren. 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 Eren'den pas Emre'ye. Emre. Emre'den bir çalım Ramazan. Ramazan ortaya çevirdi, taç. Eren girdi araya. Eren, Ramazan müdahale edemedi. Avut.
Nuri. Nuri'den pas Serkan. Mehmet girdi araya. Emir. Emir Serkan. Serkan'dan taç oldu. Emre. Emre şöyle bir baktı ileriye doğru. Arkadaşlarını arıyor ama boşa çıkan. Emir girdi araya. Top Emre'de kaldı. Emre. Emre. Mehmet. Mehmet'ten şık bir hareket. Top Ramazan'la. Ramazan'dan içeriye Sergen'den çok kritik bir müdahale. Sergen %100'lük golü kurtardı. Out. Out'u Nuri kullanacak. Arkadaşlarını ileri gidin dedi. Sergen. Sergen'den uzun pas. Eren girdi araya. Sergen topuna geldi. Top Emir'de kaldı. Emir. Emir'den bir çalım. Emir. Berkay. Berkay kaleciyle karşı karşıya. Out. Sergen. Osman. Osman. Osman'dan bir şut. Kaleci Hurşit mükemmel kurtardı. Hurşit'ten ters eliyle Sergen. Sergen'den bir şut out. Hurşit'ten belki de mücadelenin en güzel kurtarışını izledik. Birol. Birol'dan uzun bir pas Sergen. Sergen'in seken top Emre. Emre'den Ramazan'a. Ramazan. Ramazan'dan bir çalım. Ramazan Nuri. Bugün kalecilere çok iş düşecek ve kaleciler gerçekten çok iyi. Birol. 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 Sergen girdi araya. Korner. Ramazan out. Nuri. Nuri'den uzun bir pas Emir'e doğru. Emre girdi araya. Emre Ramazan. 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 Emre ve gol. YETYURT Spor 1. Haddini Bilbao 0. Gol Emre. Serkan. Serkan'dan pas Muharrem'e. Muharrem. Birol. Birol'dan bir çalım. Taç. Serkan. Berkay. Top Emir'de. Emir. Emir'den bir çalım. Emir'in ikinci çalım. Top hala Emir'de. Emir. Emir şöyle bir baktı. Faul.
Topun başında Emir, arkasında Serkan. Eren girdi araya. Emir, Emir'den uzun bir top Berkay'a doğru, Berkay yetişemedi. Emre, Emre, Emre'den bir çalım, Emre'den ikinci çalım. Sergen girdi araya, Sergen'den Emir'e, Emir, Emir, Eren. Eren geçit vermedi. Emir faul yapıyor. Uzun bir pas ve gol. Ramazan. Hocam. Birinci Emre, ikinci Ramazan. Muharrem, Muharrem Ramazan'ın suratına geldi.
Kaçta başlıyorsun?
Emir. Emir, Emir'den bir çalım. Sergen'e. Fatih girmişti. Osman. Top Osman'da. Osman. Sergen yanlış anladı. Topun başında Emir. Emir. Birol girdi araya. Sergen. Sergen ve gol. 2-1.
Orada yanlış anladım o zaman. Ben sanki bir şey yok.
Ramazan. Ramazan. Out.
Sergen. Out kullanacak. Sergen. Sergen'den uzun bir top Emir'e. Emir kontrol edemedi. Birol girdi araya. Korner. Topun başında Emir. Emir Serkan'a çevirdi. Serkan. Serkan içeriye çevirmek istedi. Birol girdi araya. Top Osman'a geldi. Osman, Sergen. Top Mehmet'te. Mehmet. Emir girdi araya. Eren. Top Eren'de. Eren'den Mehmet'e. Mehmet. Mehmet'ten bir çalım. İkinci çalım Mehmet'ten. Bir çalım ara pası terk. Muharrem. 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 Araya Birol girdi. Sergen. Sergen'den uzun bir taç. Emir girdi araya. Top Sergen'de. Emre. Emre. Kontratak yakaladı YETYURT Spor. Emre bir çalım daha Emre'den. Saha yetmedi Emre'ye. Ramazan. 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 Mehmet boşta. Emre'ye. Emre'ye çok ara pası Nuri. Nuri'den kritik bir müdahale geldi. Eren girdi araya. Top Mehmet'te. Mehmet. Mehmet. Mehmet'ten bir çalım. Mehmet'ten ikinci çalım denemesi. Top Nuri'de. Nuri. Nuri uzun bir pas gönderdi. Birol girdi araya. Emir. Top Emir'de. Emir. Emir'den bir pas. Muharrem. Muharrem uzaklardan denedi. Out. Osman. Taç. Mehmet taç atış kullanacak. Mehmet. Emre. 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 Nuri. Emre'nin şutu Nuri ayaklarıyla çıkardı. Topun başında Birol. Birol taç atış kullanıyor. Uzun bir taç attı. Kimse dokunmadı. Taç oldu. Karşı taraftan. Berkay. Berkay. Berkan'dan uzun bir top. Osman. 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 Taç. Taç atışı YETYURT Spor'un. Ramazan. Ramazan. Top Nuri'de kaldı. Nuri'den uzun bir pas geldi. Emir. Emir'den Berkay'a. Berkay out. Kaleci Hurşit. Hurşit'ten Mehmet'e. Emir girdi araya. Serkan. Serkan. Serkan'dan Emir'e. Emir.
Emir'den tekrar Serkan'a. Çizgiye indi Serkan. Serkan. Serkan Mehmet. Top Mehmet'te. Mehmet. Mehmet Berkay. Berkay. İçeriye doğru çevirdi. Eren girdi araya. Eren'den uzun bir top. Ramazan. Ramazan. Topuk pası denedi. Muharrem girdi araya. Ramazan. Ramazan'dan Emre'ye. Ramazan. Ramazan. Ramazan out. Ramazan hiç beklenmedik anda bir şut çıkardı. Sergen topun başında. Out kullanacak. Sergen'den uzun bir vuruş. Eren. Taç. Birol. Emre. Emre'den çok şık bir hareket. Emre'den ikinci, üçüncü çalım. Ve faul. Emre. 3 kişiyi geçti. Serkan'ın müdahalesiyle yerde kaldı. Topun başında Emre. Emre ve Fatih. Hangisi vuracak bakalım. Fatih barajdan döndü. Düdüğü beklemediği için atış tekrar edilecek. Topun başında Emre ve Fatih. Fatih. Fatih Emre'ye. Emre çalımını attı Emir'e. İçeriye doğru çevirdi. Mehmet. Emre. Emre'den bir pas Ramazan'a. Top Ramazan'da. Ramazan.
Kardeşim yavaş olsana ya Allah'ın aşkına. Ayağında krampon var.
Eren. Eren'den Hurşit'e. Hurşit uzaklaştırdı topu Mehmet'e. Mehmet. Mehmet. Top hala Mehmet'te.
Topun başında Mehmet. Fatih de topun arkasına geldi. Bakalım kim vuracak? Mehmet. Kaleci Nuri. Eren. Bir şut denemesi de ondan avut. Avut kullanacak Sergen. Uzun kullanacak Sergen. Berkay'a doğru. Berkay'dan iyi bir kontrol gelmedi. Fatih girdi araya. Fatih. Fatih. Emir. Ramazan. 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 Ramazan içeriye çevirdi. Mehmet yetişemedi. Kontratak yakalamıştı. Ramazan'la YETYURT takımı. İçeriye çevirdiği topu Mehmet yakalayamadı. Sergen. Uzun bir avut atış tekrar. Kaleci Hurşit'e kadar geldi. Hurşit hiç riske girmedi. Top Eren. Berkay mücadelesi. Emre. Emre'den Ramazan'a. Ramazan. Ramazan'dan Osman'a bir çalım. İçeriye doğru kat etti. Ramazan. Top hala Ramazan'da. Ramazan'dan bir çalım daha. Ramazan'dan şut. Nuri. Sergen. Emre'ye çarptırarak avut yaptı. Takımını biraz rahatlattı. Sergen uzun bir avut atışı kullanacak. Kaleye doğru geldi. Kaleci Hurşit. İki hamlede topun sahibi oldu. Mehmet. Mehmet. Mehmet'ten Ramazan'a uzun bir pas. Yere seken top hızını artırdı ve taç oldu. Sergen. Emir. Emir'den Berkay'a. Berkay kontrol edemedi. Fatih. Fatih'ten Emre'ye. Serkan girdi araya.
Baraj istiyor musun abi? Ona göre sayacağım. Abi.
Berkay topun başında. Top Ramazan'dan döndü. Taç.
Oyunda tut topu. Taç oğlum bu. Alsınıza.
Out.
Sergen. Sergen'den uzun bir top. Fatih girdi araya. Emir geldi. Emre girdi araya. Emre'den bir çalım daha. Emre'den bir çalım daha. Emre! Emre durdurulamadı. Bir gol daha YETYURT Spor tarafından. Emre attı YETYURT takımının golünü. Durum 3-1 oldu. Muharrem, Berkay'a, Serkan. Serkan riskli hareketler defansta. Topu çıkarabilmesini başardı. Sergen, Sergen, Sergen. Top hala Sergen'de. Osman'a çevirdi Emir. Avut. Hurşit. Hurşit'ten uzun bir pas. Ramazan'dan Mehmet'e. Mehmet'ten Emre'ye. Emre. Emre kaleye baktı. Nuri son anda bir müdahale, korner. Topun başında Mehmet. Mehmet. Avut. Topun başında Muharrem. Muharrem'den uzun bir pas. Emir'e gelmeden bir ol girdi araya. Emir. Emir'den Sergen'e. Top Mehmet'te kaldı. Mehmet. Mehmet'ten mükemmel bir şut Nuri. Top Nuri'de kaldı. Bir oldan. Avut. Emir. Osman girdi araya. Osman'dan güzel bir çalım. İyi pas. Emre. Emre'den Serkan'a. Serkan Eren. Taç atışını Sergen kullanacak. Serkan'dan kale içine doğru. Kaleci Hurşit. Muharrem'den taç.
Sergen. Sergen'den uzun bir pas Fatih girdi araya. Top Emir'de kaldı. Emir. Emir karşısında Birol. Emir. Erim. Emir yine deliğinden. Emir zorladı.
Abi adamlar sabit adamla oynuyor. Başka şey yok zaten.
Mehmet. Mehmet uzun bir uzaktan bir şut Nuri. Nuri'den gene çok kritik bir müdahale geldi. Emre. Emre. Emre durdurulamıyor bugün. Emre. Emre. Emre çizgiye indi. Emre. Emre. Sergen girdi araya. Nuri yüzlü yüzlük bir gol daha çıkardı. Korner. Topun başında Mehmet. Mehmet. Mehmet Eren'e. Birol'a geldi. Birol'dan <laughs> mükemmel bir şut. Nuri gene çıkardı. Mehmet. Mehmet sıfırda bir çalım. Topun başında Mehmet. Mehmet Ramazan'a doğru oynadı. Top Birol'da. Birol. Birol uzaktan bir şut Nuri. Sergen'den gelişi güzel bir vuruş oldu. Serkan. Top Serkan'da. Serkan'dan bir çalım. İkinci çalım. Top Sergen'de kaldı. Taç oldu.
İçeri gel, içeri. Sen dışta kalsın. Ramazan gel.
Sergen. Sergen'den uzun bir taç. Fatih girdi araya. Korner. Hurşit parmakların ucuyla kontrol etti topu. Ramazan'a gönderdi. Ramazan topu oyun alanında tutamadı. Ve ilk yarının sonucu YETYURT Spor 3, Haddini Bilbao 2.